Dev görüntüleriyle nasıl oluştuklarını merak ettiren kendilerine dev sütunlar. Neyden mi bahsediyorum? Çapları bir metre ile on beş metre arasında değişen, kıvrık havzalarda ve kırgı bayır yüzeylerinde oluşan peri bacalarından tabii ki. Peri bacaları genellikle yüzeyde sert bir kaya, bu bazalt, kum taşı olabilir. Yerin altındaki yumuşak mineraller, bunlar da kum, tüf olan bölgelerde bulunur. Su bu alanlarda yerin üstüne çıkan kayaların arasından akarak sert tabanı aşındırıp yok ettikten sonra yumuşak yüzeyi ortaya çıkarır. Tabanın üstüne çıkan kaya parçaları daha az akıntı gördükleri için sağlam kalır. Yumuşak yüzey büyük oranda erozyona uğrar ve suya karışır. Ancak üstünde hala kaya bulunan bölgeler basınçtan dolayı yapısal bütünlüğü sağlar. Erozyona dayanır ve konik bir kaya oluşumu meydana getirir. Bu yüzden tepeleri düşen peri bacaları kısa zamanda aşınıp yok olurlar. Peri bacaların oluşumu birden çok hava durumu olayı sonucudur. Bunlar yağmur, kar, sel, rüzgar sonucu meydana gelirler. Yağmurun asitliği yüksek olan yerlerde kayaçtaki karbonik asitin yağmur suyuna karışması ve bundan dolayı kirecin erozyona uğraması söz konusudur. Daha dayanıklı peri bacaları şapkalarında dolomit yüksek oranda magnezyum içerir ve bundan dolayı suda daha yavaş çözünür. Bu nedenle altındaki yumuşak katmanı korur. Gördüğünüz gibi şimdi peri bacalarının bulunduğu bir alana geldik. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadar büyüklükte. Üzerindeki taş blok duruyor. Altlar aşınma durumunda, hala erozyona uğruyor. Şöyle bakın, arka taraftaki daha büyük. Ama oraya çıkamayacağım. Eğer gördüğünüz üzerindeki şu taş blok düşerse yakın bir zamanda alttaki blok da eriyip suya karışıp çözünecektir arkadaşlar. Şöyle gösteriyoruz. Burası hem kurak bir alan hem de bir yamacın sırtı gördüğünüz gibi. Yamaç bulunan alanlarda genelde oluşuyorlardı zaten. Şöyle yukarı taraflarda da var birkaç tane. Evet, oluşumlarını anlattım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.